Merhaba arkadaşlar, bu videoda anterior pelvic tilt, yani kalçanın dışa doğru taşması durumunda olan duruş bozukluğunu nasıl düzeltebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle hangi kasların aktif, hangi kasların inaktif olduğuna bakalım. Daha sonra buna uygun bir esnetme ve güçlendirme rutini yapacağız. Öncelikle şu duruşta karın kasları inaktif, kalça kasları inaktif, hip fleksör kasları aşırı aktif, bel kasları aşırı aktif. Dolayısıyla aşırı olan bu çaprazdaki kasları esneteceğim. Güçsüz olan bu çaprazdaki kasları güçlendireceğim. Şimdi egzersiz gösterimlerine geçiyorum. Birinci egzersizimiz aşırı güçlü olan bel kaslarını esnettiğimiz bir egzersiz. Bunu yaparken topuklarımızı tutmaya çalışacağız, kafamızı da dizimize yaklaştırmaya çalışacağız. Bu egzersizi 30 saniye ile 1 dakika arasında 3 tekrar yapabilirsiniz. İkinci egzersizimiz yine gergin olan bir kas grubunu esnettiğimiz egzersiz. Bu egzersizde hip fleksörleri esneteceğiz. Bunun için lunge pozisyonuna giriyoruz. Daha sonra kalçamızla vücudumuzu ileri itmeye çalışacağız. Esnetmenin şiddetini arttırmak için vücudunuzu esnettiğiniz bacağınızın ters yönünde çevirebilirsiniz. Bu esnetmeyi 30 saniye ile 1 dakika arasında yapmayı unutmayın. 4 tekrar yapacaksınız ve iki bacağınızı da yapacaksınız. Şimdi inaktif olan karın kaslarını güçlendireceğimiz bir egzersiz yapacağız. Öncelikle karın kaslarını kuvvetlendirdiğimde duruşumun nasıl değiştiğini göstermek istiyorum. Bu egzersizin adı tummy vacuum. Bunu yaparken karnımızı olabildiğince vakümlemeye çalışacağız. Ve aynı zamanda nefesimizi de almaya çalışacağız. Bu egzersiz karnımızın içinde bulunan kemer gibi bir kası çalıştırır. Bu sayede karnımız daha sıkı olur ve omurgamızı daha rahat dik tutarız. Bu egzersizi 10 saniyeden 6 tekrar yapabilirsiniz. Kalça kaslarını güçlendirmek için bu egzersizi yapabilirsiniz. Öncelikle kalçamı olabildiğince yere yakın tutacağım. Daha sonra kaldırabildiğim kadar kaldırmaya çalışacağım. Kendimi ileri itmeye çalışacağım.
Bu egzersizin adı köprü egzersizi. Aynı zamanda bu egzersizi ağırlıkla da yapabilirsiniz. Kasıkların üzerine bir dumbbell koymanız yeterli olacaktır. Egzersiz YouTube kanalımızda mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Ayrıca squat yapmanız da kalça kaslarını güçlendirecektir. Squat egzersizi de YouTube kanalımızda mevcut. Eğer omurga bozukluğundan dolayı kalçanız dışarıya çıkıyorsa bu rutin size yardımcı olabilir. Fakat durum daha ciddiyse doktora görünmenizi tavsiye ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur.